Efendim tepki gösterenlerden biri de Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'dı. Tweet atmış. Bana ilgi çekici geldi. Diyor ki Sazlıdere Barajı yanındaki konutlar TOKİ tarafından dar gelirli vatandaş için yapılıyorsa niye reklamları Türk televizyonlarında değil de Katar, Dubai gibi Arap televizyonlarında yapılıyor demiş. Bence gol atmış. Efendim geçelim Ankara'ya. Ankara'da öğrenciler sokaktaydı fakat polisten sert müdahale vardı.
Aldılar iki kişi, üç kişi. Bak vuruyor, bir tekme atıyorlar. Yerde tekme ediyorlar şeyi.
Yüzlerce üniversite öğrencisi Ankara'da gençlik geleceği için yürüyor çağrısıyla Konur Sokak'ta İnsan Hakları Anıtı önünde toplandı. Tutuklu öğrencilerin serbest bırakılması için Adalet Bakanlığı'na yürümek istediler. Polis engeliyle karşılaştılar. Bir öğrenciyi yerlerde sürükleyerek gözaltına aldı polis. O gözaltına tepkiler yükselince Ankara Valiliği açıklama yaptı. Gözaltına alınan kadın değil erkekti dedi. Valilik açıklamasında otuz kişinin gözaltında olduğunu duyurdu. Öğrenciler gözaltı aracına bindirilirken de sert müdahale devam etti. Bazı polislerin öğrencilere yumruk attığı kameralara yansıdı.
Aldılar iki kişi, üç kişi. Bak vuruyor, bir tekme atıyorlar. Yerde tekme ediyorlar şeyi.
Sizden rica ediyorum. Siz müdahil olmayın. Ben insan hakları önünde oturacağım ya. Kimle görüşecek? Ben milletvekiliyim. Ben de otururum.
C H P milletvekili Mahmut Tanal da polisle karşı karşıya geldi. Yaşanan arbede ve gözaltı sırasında bir öğrencinin geride bıraktığı ayakkabısıyla polislere seslendi.
Geldiğimde neredeydi? İnsan hakları anıtını tam burada böyle duruyordu. Emniyet mensuplarına sesleniyorum. Bu ayakkabının sahibi nerede? Nereden kaçtı, kimden kaçtı, ayakkabısını burada bıraktı.
Adalet Bakanlığı'na yürümek isteyen öğrencilere polisin sert müdahalesinin görüntüleri ve yükselen tepkiler. Öğrencilerin emniyette işlemleri devam ediyor.